Şimdi izleyeceğiniz video 13 yaş üzeri için şiddet, korku ve olumsuz ögeler içermektedir. Ne haber arkadaşlar, Harika M.Ç.U kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gene korkunç bir oyundayız. Tabi arkadaşlar 13 yaş üzeri şeyini duydunuz. Evet, o yüzden korkunç bir oyun yeniden. Hayvan dumanı ne la? Arkadaşlar buymuş. Oyuncak dükkanında sorumluyuz biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kötü bir şey var. Ondan herhalde savaşacağız ve özel güçlerimiz var. Bu oyun zaten çok eski bir oyun galiba arkadaşlar ama biz daha yeni çekiyoruz arkadaşlar. Bu da var, bunu da biliyoruz zaten arkadaşlar ama onu çekmedim galiba. Her neyse, şuradan bir girelim. Bu ses nedir? Bunun ne olduğunu öğrenmem gerekiyor ama diyor arkadaşlar. Bu kapıyı açmak için gücü açman gerekecek. Yapmaman söylendi ama başka seçeneğim yok. Bir hırsız olabilir. Evet arkadaşlar, bir hırsız olabilir. O yüzden buradan gidelim. Şöyle bir şey alacağız. Evet arkadaşlar, şuradan mı gideceğiz acaba? Bir şey Burası oldukça karanlık. Daha iyi görebilmek için el fenerini kullanabilirim. El feneri takmak için el feneri aracına dokun. Evet, dokunacağım. Dokundum. Tamamdır, böyle gidelim. Arkadaşlar bu ne lan, labirent gibi. Açalım.
Ha.
Gücü açtım. Ana bu ses ne la? O da neydi? Dükkan katından gelmiş gibi geldi mi? Evet. Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, şuradan bir gidelim artık. Bir şey gücü açtık arkadaşlar. Herhalde o kapı açılmıştır diye umut ediyorum. Evet, açılmış arkadaşlar. Ne Bay Comic Dummy nereye gitti? Evet arkadaşlar, bu nereye kaybolmuş? Ya geç kaldık be. Neyse. Aha, buradan gitmiş. Şuna bak. Dur şuradan zıplayalım arkadaşlar. Dur biz gidemiyoruz. Tüh ya, illa abi yapacağız. Oğlum ben burayı <laughs> nasıl yapayım acaba? 2 saat buradan aha canım azaldı la. Oğlum canım yarıya düştü. Ölme. Ölme kardeşim, zıplıyordum ya. Ne zormuş. Neyse arkadaşlar, bura birazcık uğraştıracak yani. Şu yapacak bir şey yok. Allah atla. Ya oğlum ben nasıl canım azaldı la. Atlamaya çalışıyorum be, atlanmaz burada. İmkansız. Abi imkansız ya. Nasıl atlayayım ben ya? Dur, bu kız nasıl atladı? La oğlum ya, ben nasıl atladım? Oh, oğlum zıplamaya çalışıyorum, ölüyorum ya. Saçmalık işte arkadaş. Zıplamaya çalışıyorum, ölüyorum. Kaç kere öldüm. Ya bir hamlede geçti o kız. Neyse arkadaşlar, kız mıydı o? Nereye? Erkekmiş galiba. Aa, nasıl ya? Bir imkansız. Ben nasıl yapayım burayı? Ölme la, ölme. Zıplamaya çalışıyorum be, ölme. Nasıl ölüyor bu? Arkadaşlar daha değmeden ölüyoruz. Neyse, saçmaymış birazcık.
Ya birazcık uzaklaşarak atlayalım. Ya be de. Aha! Dur dur. Ya ölme be, ölme. Ya of. Ya neredeyse geçiyordum be ya. Orada heyecanlı ya abi ya, ama yapma bunu be, yapma bunu be ya. 2 saattir geçemeyeceğiz mi burayı? Çok zor arkadaşlar. Ya deh diyor bir de ya, deh. Deh deme. Öldük. <laughs> Sesini birazcık açalım arkadaşlar. Deh diyormuş ya. Arkadaşlar bu arada bu yenilenmiş. Deh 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 deh. Arkadaşlar yenilenmiş gerçekten, Roblox yenilenmiş. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan bir gidelim. Tamamdır, at at. Deh diyormuş arkadaşlar. Evet. La ölme la ölme, atlayacağız be şuradan la. Nasıl atlayayım ben oradan? Aa, arkadaşlar Roblox yenilenmiş. Neyse el fenerini alalım bari. Böyle daha kolay olabilir. Lan nasıl alıyorum? İmkansız. Öldük gene ya abi, ama yapamıyorum ya. 2 saat burayla mı uğraşacağız ya? Kaldık böyle arkadaşlar. Bozuk. La bizi attı la. Neyse harita bizi attı. Uzaklaşarak atlayacağım. Uzakla. Oh. La uzaklaş. Uzaklaş. Oh, şükürler olsun. Acaba burada checkpoint yok mu? Ya checkpoint yok mu? 2 saattir uğraştık la. Orayı tekrar yapmamla. Var ya, oyunun tam sonuna gelecekken ölürüz. Bir daha arkadaşlar en baştan başlarız ya. Wow. <laughs> Evrim geçiririm neyse. Şuradan da bir gidelim arkadaşlar. Elim birazcık titriyor. Ne olur ölme M.Ç.U. Ne olur ölme. Checkpoint de yok galiba. Hiç görmedim checkpoint'i. Görmedik. Gıcıklık yapmışlar birazcık. Yavaş yavaş geçiyorum <laughs> abi abi. Geç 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 geç. Devam edin. He, bu checkpoint olabilir bak. Ya değilmiş ya. Tüh. Checkpoint yok mu? Hiç görmedim checkpoint'i. En baştan başlıyor ya? En baştan başlama ne olur. Ho arkadaşlar bana bir ferahlık geldi. Checkpoint varmış la. Abi nasıl öl? Abi düşme düşme düşme. Burayı yap. Burayı yapmaya çok. Oh vallahi işim bir ferahlattım yani. Eğlenceli oyun bir şeyler yazıyor orada. Neyse şuradan bir eğlenceli oyun 1. Ya hayır la, o canavar gelecek değil mi? Işıklara ne oldu? Uzaktan bir şey oldu, duyabiliyorum. Eyvah. El fenerini alalım şöyle. Abi o psikopat gelmeyecek değil mi? Hangi yoldan gideceğim ben ne bileyim. <laughs> Tamam şuradan gidiyorum la. Bu ne biçim bir labirent? Ben nereden bileyim? Oho zormuş. Sallıyorum şu anda. Ses duymaya başladım. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Korku oyununa girdik valla. Oğlum bu ne? Sonsuz döngüye mi girdim ben? Neyse şuradan gideceğim bu sefer. Ya abi çok korkunç.
La iyice yaklaştı ses arkadaşlar. Aha burada. Aha doğru buldum la. Allah arkamdaymış la. La ben onu görmedim la, arkamdaymış. Oh arkadaşlar kurtuldum. La ben hiç haberim yok, arkamdaymış la, görmedim ben onu hiç. Neyse arkadaşlar dikkat edelim. Arkamdaymış la. Şuna bak. Öldürecek de az daha bizi. Psikopat adam. Neyse arkadaşlar. Aa, oha ya görmedim. <laughs> Neyse arkadaşlar adam gelecek şimdi, birazdan kapıyı kırar bu. Neyse şuradan bir gidelim. Görmedim la burayı. Neyse şuradan atlayalım. Şuradan da şuradan da şuradan. O el frenleri kaldıralım artık yani. Neyse şuradan gidelim. Düşme ne olur M.Ç.U. Abi ama bu kaç mesafe böyle, ben buradan nasıl atlayayım ya? M.Ç.U burada nasıl bak? Nasıl? İmkansız ya. İmkansız la, zıplamadı bile. Zıplamıyor ki arkadaşlar. Zıplama tuşuna basmama rağmen zıplamıyor. İşte böyle yapıyor bu böyle şeyler. Her seferinde böyle bir gıcıklık var bu bilgisayarımda arkadaşlar. Tamamdır. Atla. Atla M.Ç.U. Şuradan atla. Abi M.Ç.U orada nasıl atlasın? Kaç mesafe o? Kaç mesafe? O kadar da abartılmaz yani. Şuradan bile zor geçiyoruz. Sanki hayatında köprü geçtiğimiz gibi arkadaşlar. Şurası kırılmış. Zıpla zıpla. Oh. Nereye geldik la? Bura nereye ya? He şimdi ama bu çok imkanı yok. İmkanı yok. İmkansız. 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 Abi imkansız. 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 Ama ya az daha geçiyordum be kardeşim ya. Hayır la. Kendi ayaklarımızla bile yapabiliriz bunu. Tamamdır tamamdır. Acele etme M.Ç.U. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Acele etme ya. Bu en hızlısı ama az daha geçiyorum ben burayı ya. Ama yok ya. En sonuncu yerde ölüyorum ya. İki de en sonuncu yerde öldüm. Şurayı atlayalım. Ne olur ne olur. Ne olur ne olur artık yeter lan. Eğlenceli oyun 2. Bu ne lan? Ha, Squid Game. Squid Game. Bu kırmızı ışık yeşil ışık oyunu mu? Evet öyle arkadaşlar. Kırmızı ışık yeşil ışık. Abi zor. Kırmızı. La oğlum. Yeşil. Dur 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 M.Ç.U. Allah'ım gene mi bu oyun ya Squid Game? Allah'ım ya. Şuradan da geçelim. Dur M.Ç.U. Geç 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 geç. Şükür. Arkadaşlar kurtuldum valla Squid Game'den de böylelikle. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Oradaki adam ne de? Aa. Ama buradan atlayamam yani. Öyle bir yetenek nasıl olsun be. Deh deme la, deh deme la. Ya zıplayamıyoruz ki ama az önceki şey aynısı yapmışlar. Gene geldik la. Gene aynısını yapmışlar la.
Tamamdır, uzaktan atlayalım. Uzak mesafe. Uzak mesafe be. Allah'ım uzak mesafe be. Uzak nasıl atlayayım ben buradan ya? Hah geçtik. Aha asansör. Arkadaşlar asansöre binelim bari. Şu asansöre bir basalım. Arkadaşlar asansörde güzel bir şey böyle. Şuna baksanıza. Vallahi bu ne biçim bir asansör. Haydi be, haydi be. Ne uzun asansörmüş bu da ya. Ding. Geldiniz. Aha arkadaşlar gel. Aha. Aa oyunu mu bitirdim la? Hayatta kalma oyunu gibi görünüyor. La oyunu bitirdim. La bitirmemişim la. Bitirmemişim la. La oğlum Squid Game mi oynuyoruz? Obby mi yapıyoruz belli değil la. Güvenli bir yere git diyor. Nereye gideyim Allah'ım, şuraya saklanayım bari. Güvenli yer mi acaba? Gene o psikopat adam mı gelecek acaba, merak ettim. Güvenliymiş. Tamamdır. Saniye var. He, değişeceğiz mi? Ne oluyor lan? La bu geldi psikopat. La bunun oyuncağı gelmiş la, beni gördü. Kaçmaya kaç. Kaç peşinde kaç. Aha şuradan kaçmamız lazım. Kaçamıyoruz ki. La oğlum bu nasıl kaçtı, ben kaçamadım la. La bu benim peşimde la. Git ona git la. Bari bana gelme la. Güvenli yazıyor. La öldürme öldürme. Oh, survive edin yazıyor ya. Deniz ne alaka? Neyse denize gidelim bari. Şuradan da kaçalım bir an önce. Atlayacağız mı buradan? Bu ne la? Kaydırak mı bu? Aa, aa, ah. Ah, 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 ah. Ay bana bir haller oldu. <laughs> Neyse şuradan bir kalkalım. Meçhu ya. Abartma. Neyse. Şuradan da gidelim. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Bu depoda gerçekten karanlık. Flashlight'ımı kullanmak için bir zaman olacak. Tamamdır. Şunu bir alalım. Ya gene mi labirent la? Gene eskiye döndük arkadaşlar. Aha. La bu benim arkamda olmasın. La! Bismillahirrahmanirrahim. Nereden çıktı? Yahu kardeşim sen ne alakasın be, git ya. Allah'ım ya. Gelmiş arkamdan dolaşıyor, öldürdü beni. Aha gene geldi. Kaçmamız lazım arkadaşlar. La arkamda. Meçhul'u al. Köşeye sıkıştı. Allah'ım bana jump scare yapıp yapıp duruyor. Bu ne lan? Allah'ım ya. Rainbow Friends mi bu? Allah'ım ya. Rainbow Friends'te jump scare olur mu? Aha gene mi? Şuradan gitmeye çalışıyorum. La oğlum.
Bir anda karşımıza çıktı ya. Sen de burada duruyorsun he Rayne. Neyse şuradan bir daha gidelim arkadaşlar. Zormuş. Karşıma çıktı bir anda. Karşıma çıkma. Karşıma çıkma lan. Karşıma çıkıyor arkadaşlar. Vallahi burada bekleyeceğim. Ya da beklemeyeceğim <laughs> arkadaşlar. Rayne burada bekliyor ya. Oğlum karşıma bir anda çıkıyor. Aha. La karşıma çıkmasın, o kadar zormuş bu. Karşıma çıkma yeter lan. La karşıma çıktı la ya. Yeter la, nasıl çıkıyor bu benim karşıma durmadan? Ben nasıl geçeyim? Karşıma çıkıyor ya. Arkamdan gelsin. Ah gene geliyor. Psikopat geliyor. Gel, kaç. Kaçmaya çoğu. Pas attı ona. Pas. Pasla onu. Tekle onu. Şuradan gidelim. Allah'ım labirente bak. Hiçbir yerden kaçılmıyor mu lan? Aha bir yer buldum. Aha buradan kaçacağız. Sonunda. Şükürler olsun arkadaşlar. Kurtulduk o psikopattan ya. O ne öyle? Neyse şuradan gideceğiz galiba. Ne uzunmuş. Vallahi bu obi ne? Allah'ım bitmeyecek mi bu obi? Allah'ım burada mı? <laughs> Aa. Şimdi bunu mu kullanacağız? La oğlum lavlar var. Önümü gör. Önümü gör. Aa, önümü göremiyorum ki. Çok tehlikeli arkadaşlar şu an yaptığım Meçhul. Kaç Meçhul, kaç kaç kaç. Kaç. Allah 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 lava düştü la. Parçalara ayrıldık. La en başa. Aha. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi nasıl geçeceğim ben oradan la? Önümü göremiyorum ki. Önümüzü göremiyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım bari. La atlayamadım la. Atlayamadım ya. Tüh. Nasıl atlayamadım ya? Nasıl atlayamadım ya? En kolay yerde düştük az önce. Tamamdır. La hayır. Hayır la, nasıl becerdim la? Ben bunu nasıl becerdim la? Oho Meçhu ama sen de yani abartma. Acaba oyun sonunda ne oluyor? En kolay yerlerde gidiyoruz Meçhu, abartma. Tamamdır, şuradan dikkatli dikkatli dikkat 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 Meçhu dikkat. Oğlum arabalı yarışlı yerlerden güzel değil arkadaşlar böyle bu tarz şeyler arkadaşlar. Şuradan da atla Meçhu. O yol çok zor arkadaşlar. La oğlum ama bu da zormuş. La gene geldik buraya la, az önce öldük burada ya. Neyse dikkat dikkat Meçhu. Zormuş burası, bu ne? Araba da sürünmüyor yani. La arkadaşlar bu ne? Zormuş. İnşallah o psikopat adam arkamızdan gelmez arkadaşlar. Ya gelirse? Korkunç, o ne öyle arkadaşlar? 5-6 kere jumpscare yaptı hatta Meçhu'ya. Ya oğlum ama yeterle, bitmiyor bu. Bu yol bitmeyecek mi? Sonsuzluğa girdik. Sonsuz döngü. Ha, daha orası var. Oho.
Tamamdır. Şuradan da atla M.Ç.U. La geriye gittin la. Ne olur ölme M.Ç.U. Tamamdır. Bir daha en baştan başlamak istemiyoruz çünkü. Şuradan da git, ölme. Ne olur. Ne olur. Bitmiyor. Allah döngünün döngüsünden. Aa, bu ne? Ne bu? Ne, dikkat edelim şuraya he. Tamamdır. Abi kabus gibi bitmiyor. Sonunda şükür. Şükür Allah'a şükür. İn şuradan M.Ç.U. Allah'ım ya. En sonunda bitirdik vallahi, öyle bitirdik arkadaşlar. En kolay yolu öyleymiş. Neyse. Şu kapıyı da açalım bari. Eğlenceli oyun 4. Bu ne lan? Sarı boru mu? Nereye gittiğini merak ediyorum. Mario. Dürü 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 dürü. Dürü dürü dürü. Mario. Aa, Mario'ya geldik arkadaşlar. Başlan diyor. Nasıl? La Mario oldun lan. Şöyle gidelim bari. Böyle gidilmiyor mu? Aa, kanımızdan gel. Aa. Ya kaçlarla. Ben nasıl atlayayım oradan? Neyse yeniden başlayalım. Mario yapmışlar resmen. Mario'nun aynısını yapmışlar arkadaşlar. Her neyse başlayalım şuradan. Dostum hadi başla. Tamamdır. Arkamızdan geliyor psikopat. Arkamızdan gelmiyor. Gene öldü yazdı ya. Bu ne, nasıl atlayayım ben oradan? Arkadaş atlayamadık ikidir oradan. Tamamdır ya, artık başta ne olur. Ha geçtik. La gel mi gel. Allah. Oğlum burası da uzundur la. Oğlum çok zor. Oğlum ya bomba çıktı. Allah bunlar ne lan? Çok hızlı. La bunlar ne? Canımız azaldı. Şuna dikkat edelim bari arkadaş. Vallahi arkadaşlar öyle bir zor ki. <laughs> Eğlenceli oyun 4. Mario ya. Mario bile daha kolay bundan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Vallahi Mario'nun şeyini çok zor yapmışlar. Atla şuradan atla. Arkamızdan geliyor psikopat adam. Atla. Ama çok zor bu. Atlayalım şuradan ya. Mario yerine denk geldik ya. Az daha düşüyorduk. Allah. La oğlum arkamızdan geliyor psikopata bak. Neyse şuradan gidelim. La bombayı da patlattık. La bu gel. Mesin. Ya gittik nerede öldük be. Gittik nerede öldük be. Saçma sapan yerde öldük be. Bir daha başlayalım. Aynen böyle bir zorluk yoktur ya. Buradan bıktım. <laughs> Neyse.
Ya abi şu boşluklarda ölüp ölüp duruyorum ya. Boşlukları çok uzun yapmışlar. Tam 3500 kere dırrrr sesi geldi arkadaşlar. Bir daha yapın. Bu son arkadaşlar. Vallahi son artık. Ya bu ne? Videoyu sonlandıracağım vallahi. Arkamızdan da o deli geliyor arkadaşlar. Şurada ölme, şurada ölme. Ne olur. Ya yeter la artık. Aynı yerde ölüp ölüp durdum la arkadaşlar. Videoyu sonlandırma vakti geldi. Allah. Harika M.Ç.U.